Cinaya o. Türkiye'de yasaklanan dev oyun ve ardındaki hikaye.
iki bin on beş senesinde Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı Minecraft'ın yasaklanması talebini verdi. Oyunların içerdiği şiddetin küçük çocukların gelişimine olumsuz
Bu şey değil mi? Çocuğun teki Minecraft'ta gördüğü salıncağı yapmak istedi. O hikaye mi bu?
örnek olacağını düşünüyordu. Sonrasında iki bin on altı senesinde Antalya Valiliğinden inanılmaz bir karar çıktı ve on yedi tane oyunun yasaklanma kararı verildi.
O değil mi?
Resmi olarak yayınlanan bu olaydan
Oğlum bu oyunları yasaklıyorlar. Niye? Niye? Mortal Kombat'ı niye yasaklamıyor?
sonra Antalya'daki çocuklar bir süre internet
<laughs> LoL'ü niye yasaklamıyorlar mesela? Biraz hani orada o algıyı hani şöyle bir açsalar da hani ulan bu LoL'ü yasaklayalım bence. <laughs> Wolf Team'i yasaklayalım. Bu bence yasaklanması gereken üç oyun Türkiye'de. LoL, Wolf Team.
kafelerde bu listedeki oyunları oynayamadılar. Bunun yanında haber Antalya'daki çocuklar bir süre internet kafelerde
Hangi oyunlarmış? BloodRayne'i kim sallar zaten? BloodRayne otuz sekiz sene öncesinin oyunu. G T A bir. G T A biri hatırlayan bile yoktur aranızda. G T A dört. Ek paketi. Neden G T A dört değil de G T A dördün ek paketi yasaklanmış ekstra, anlamadım onu. G T A San Andreas, Hot Coffee falan, tamam o kaynadı. G T A üç. Kim siker G T A üçü? G T A iki. G T A birin aynı zaten. Hitman. Okey, Hitman'i anlarım da Global Operations'ın niye yasaklamışsın? Gay Tony var diye mi? Global Operations. Global Operations ne lan? Bu mu yani? Bu mu yani? Hayır, komple C S'yi yasaklasaydınız. Bence bu oyun bok gibi diye yasaklamışlar büyük ihtimalle.
bu listedeki oyunları oynayamadılar.
Moving on.
Bunun yanında haberler ardı ardına geliyordu. Oyunlar çocuğu intihara sürükledi. Oyunlar kötüdür. Terör oyunu. O dönemde yalan ve saçma haberciliği mağduru intihara sürükledi.
<laughs> Gerçekten bu arada.
Oyunlar kötüdür. Terör oyunu.
Gerçekten bunda da yani oğlum Modern Warfare'de hakikaten ama terör örgütü vardı ya. Türk terör örgütü. Yani Adını bile anmak istemiyorum ama hakikaten var yani. Modern Warfare'de ana karakter terörist yani.
O dönemde yalan ve saçma haberciliğin mağduru olan oyuncular forumlarda ailelerinin bilgisayarını yasakladığını anlattılar. Ekranlara taşınan bu tarz haberler yüzünden bir sürü çocuk eğlencesinden mahrum bırakılıyordu.
Roblox.
Ve bununla beraber asıl olayın kimse farkında değildi. İnsanların en basit eğlenceleri bile ellerinden çalınmaya başlamıştı. Merhaba, videoya hoş geldiniz. Ben Quell. charmquell.
Roblox.
İlerleyen yıllarda da saçma haberler devam etti. G T A
Bu müthiş bu. Bu müthiş.
şifrelerini darbe kodları diye paylaştılar. Cyberpunk iki bin yetmiş yedinin Elon Musk'ın bir oyunu olduğunu söylediler. Evet, gerçekten bu oyun yüzünden bize çipler takılacakmış. Böyle bir şeyler söylediler. Minecraft'ı ölüm oyunu diye tanıttılar. Wolf Team'i kullanıp iş
Yani o kadar araştırıyorsun.
takılacakmış. Böyle bir şeyler söylediler. Minecraft'ı
Minecraft'ı bile nasıl düzgün yazamazsın ki? Hani oyunun adını Google'a yazmadınız mı ya? Minecraft.
ölüm oyunu diye tanıttılar. Wolf Team'i kullanıp işte oyun terörü diye haber yaptılar. Kötü habercilik ve yanlış politikalar insanların hayatlarına daha fazla karışmaya başladı. Ekonomik durum kötüye gittikçe kapana kısılmıştık. Buraya kadar bahsettiğim şeylerin ne olduğunu anlamadıysanız videonun sonunda anlayacaksınız. Durun. Asıl hikaye şimdi başlıyor. Yıllar iki bin on dokuzu gösterdiğinde
<laughs> Gene geldi. O müzikle geçmişe dönüyoruz bir anda.
Activision her sene yaptığı gibi yeni bir Call of Duty oyunu çıkartacaktı. Call of Duty oyuncularının çok sevdiği ve Türkiye'de
Bir şey diyeyim, bu oyun gerçekten çok güzel bu arada ya. Hala arkasındayım.
bile yüz binlerce kişi tarafından oynanmış Modern Warfare'ın yeni oyunu gelecekti.
Cidden güzel yani.
Çıkışına yakın yayımlanan fragmanlar ve oynanış görüntüleri insanların hype'ını en
En büyük hype'ım kodla ilgili bu oyunun ikincisinin yapılması ve şimdi Microsoft satın aldı ya. Bir de bunu Xbox Game Pass'te getirirlerse beleş. Mükemmel olur yani.
yüksek seviyeye çıkarmıştı. Ayrıca bundan bir yıl önce çıkan Call of Duty Black Ops dördün hayal kırıklığının üzerine bu oyun ilaç gibi gelmişti.
Hep beraber oynarız.
Ve tüm dünyada ön satışa açıldı. Ardından çılgınlar gibi sattı. Ancak olaylar tam da burada patlak verdi. Oyun henüz erken sipariş dönemindeyken Türkiye'de yasaklandığı haberi ortaya çıktı. Bu doğru muydu?
Doğru lan, hatırlıyorum ben bunu.
İnsanlar hemen forum konularında bunun doğruluğunu sorguladılar. Ve evet, Türkiye'nin en büyük oyun dağıtımcılarından birisi olan Aral Game oyunun fiziksel satışını
Aral Game mi biliyorsunuz değil mi? Neyse.
durdurmuştu. İyi de tüm bunlar
Türkiye'de oyun sektörünün gelişmemesindeki en büyük sebeplerden biri olabilir belki.
neden oldu ki? Bu yıllarda Türkiye Suriye üzerinde operasyonlar yapıyordu ve birçok silahlı kötü grupla uğraşıyordu.
Bence.
Bu olaylar yaşanırken haber kanallarında şöyle haberlere rastlandı.
Da ismini duydunuz, Call of Duty. Yeni oyunda, yeni versiyonunda yeni bir karakter eklendi. Bu karakter normal şartlarda Y P G'li, P K K'lı bir terörist. Ama tabii terörist diye adlandırılmıyor. A B D ile işbirliği yapan direnişçi gibi.
Habere göre oyunda bir terörist vardı
Doğru.
ve bu Türkiye'ye bir göndermeydi. Ayrıca oyunun senaristleri tarafından yapılan bir açıklamada Modern Warfare'ı yenilerken günümüz dünya gündeminden
Şimdi haklı bu arada yani açıkçası ben oyunu oynadım yani. Ama yani oyunun olayı zaten terörist olması ki o karakterin. Ama o, hatırlamıyorum storiesinin ne kadar şeydi ya. T R'ye gönderme yoktu bu arada.
etkilendik ve bundan ilham aldık açıklaması vardı. Bu Türk kanalları için yeterliydi. İlk kez bir Call of Duty oyunu içeriği yüzünden yasaklanmak istenmişti.
Çok hatırlamıyorum. Bayağı oldu oynayalı ben.
Bu yasaklanma isteği İnternet Kafeler Esnaf Odası tarafından Change nokta org üzerinde bir yasaklama kampanyasıyla başlamıştı.
Özgürlük Savaşçısı.
Ve düşündüğünüz gibi bu kampanyalar bazı gruplara atılmış, binlerce oy toplanmıştı. Hatta on iki bin oy alan kampanyalar bile vardı.
Bayağı böyle oyunu...
Hayatında bırakın Call of Duty'yi oyun bile oynamamış yüzlerce insan bu kampanyaya destek çıkmıştı. Artık işler ciddiye binmişti. Başlatılan bu kampanya ve araya giren birkaç tanıdık sayesinde olaya Kültür ve Turizm Bakanlığı dahil oldu ve talepleri
Ama işte şimdi evet evet Arap terörizmini biz üstümüze almış oluyoruz kodda. Yani bize Türkiye'ye o kadar gönderme olup olmadığını hatırlamıyorum ben.
doğrultusunda oyunun satışını durdurdular.
Oyunda biraz
Bunun üzerine Ekşi Sözlük'te kullanıcılar bu ülkede oyunu Çin'deki gibi yasaklayacak bir altyapı yok, o yüzden yapamazlar gibi şeyler yazdılar ve gerçekten dedikleri gibi oldu. Kültür Bakanlığı'nın getirdiği yasak dijitali de kapsıyordu.
biraz boş bir uğraştı. Saçma tabii canım.
Ancak dijitalden oyunu yasaklamayı beceremediler.
Saçma yani. Niye yasaklıyorsun ki?
Evet, fiziksel olarak satıştan kaldırmayı başardılar ama isterseniz Steam veya Epic Games gibi elektronik platformlar üzerinden satın alabiliyordunuz. O dönemde bu olayın yalan haberlerini yapan geleneksel medya ile sosyal medya arasında büyük bir tartışma başladı. Geleneksel medya kolpa bilgilerle yalan haberler paslıyordu.
Ben hatırlıyorum bayağı büyütülmüştü ya.
Forumlarda da bu olayın doğru hikayeleri anlatılıyordu. Change nokta org'da karşıt imza kampanyaları düzenleniyordu. Call of Duty'nin yasaklanma durumu tamamen saçmalıktı. Gerçekte oyunun konusu iki bin on bir yılında Rusya'da aşırı ulusalcı bir grubun eski Sovyet günlerine dönmek istemesini anlatıyordu. Ve Rusya'nın hayali bir kentinde, Urzukistan denen hayali bir yerde iç savaş başlıyordu.
Evet.
Hatta oyun Rusları kötü gösteriyor diye Rusya'da yasaklandı. Yeni duyumlardan ve gerçeklerin
Rusları bayağı kötü gösteriyordu bu arada oyun, ben hatırlıyorum. Rusları gerçekten kötü gösteriyordu oyun. Ama şimdi şöyle. Amerika'dan çıkan çoğu iş zaten Rusları kötü gösteriyor ki. Hollywood'daki ajan filmlerin hepsinde Ruslar kötü karakter yani. O kadar içleniyor mu Ruslar buna peki?
sosyal
Zaten hani medyanın, hani Amerika kökenli medyaların çoğunun propaganda olduğunu da biliyoruz yani. Görevimiz tehlike falan. Hep bir Rus kötü karakter falan oluyor fark ettiyseniz hep. Ya propaganda yani. Avengers falan bile propaganda yani. Niye Amerika'yı kurtarıyorlar sadece? Nasıl öyle imaj çiziyor çünkü. Adamların böyle bir gücü var çünkü. Hayvan gibi para yatırabiliyorlar bu sektöre ve bütün dünyayı da yediriyorlar bunu. Adam övüyor tabii, ülkesini övüyor yani.
medyada ortaya çıkartılmasından sonra geleneksel medya yaptığı rezilliği
Tabii tabii Rambo, Rambo da tamamen öyle ya. İşte Amerikan kahraman. Kap oğlum Kaptan Amerika diye bir karakter var. <laughs> Amına koyayım adam Kaptan Amerika chat yani bu. Çok göz belli zaten bu, anladın mı? O zaman sen de ülkecek geliş, medyanı arttır, bunu yap sen de. Adamlar böyle bir sektörü bulmuş, yiyorlar yani.
Fark etti ve geri adım attı. Hiçbir şekilde teröristleri yüceltmediği anlaşılınca Kültür ve Turizm Bakanlığı oyunun satış yasağını kaldırdı.
Yapacak bir şey yok.
Geleneksel medyanın yaptığıysa yanına kaldı. Hatta günümüzde aynı şeyleri yapmaya devam ediyorlar. Ana tema oyun yasaklatmak olmasa da basit eğlence araçlarını bile sana bana fazla görüyorlar.
Hakan Muhafız yaptı.
Şimdi herkes bir PlayStation'ı olsun ister, bir Xbox'ı olsun ister. Herkesin de alabileceği şeyler değil elbette.
Bu eğlencelerin ne kadar kolay elde edildiğini öğrenemeyen bir nesil oluştu.
Gerçekten bu arada var ya ben ee, şey çok üzücü chat. Mesela yurt dışında globalde konsollar oyuncu ekipmanı değil ha. Gerçekten oyuncu ekipmanı değil yani. Hani oyun oynayan insanlar, hani böyle oyunlara çok düşen insanlar konsol almıyor orada. Hani orada casual bir şey böyle normal halk alıyor, PlayStation koyuyor televizyonun altına, alıyor Xbox koyuyor, anladın mı? Dekoratif gibi hatta. Adam Netflix ev aleti, anladın mı? Aktivite olsun diye yani o adam böyle manyak oyuncu değil. Burada böyle zaten normal casual vatandaşsan umurunda bile olmuyor. Türkiye'de oyuncuysan bile hayal ettiğim bir şey, anladın mı? O PlayStation, Xbox. Orada mesela ucuz ya, ucuz eğlence aleti olarak geçiyor bu. Oyun oyun ucuz. Adam bir tane oyun alıyor. Takılıyor öyle, anladın mı?
Basit bir bilgisayara
Orada mesela bilgisayar almaz insanlar yani. Orada gaming computer falan almıyor insanlar. O oyuna işi olan insan alıyor onu sadece.
nesil oluştu. Basit bir bilgisayara bile sahip olamayan, bahsettiğim oyunları parası olmadığı için hiç deneyememiş bir nesil. Belki de hepiniz anlattığım hikayeleri bu yüzden sevdiniz. Sizlere eskilerden, o güzel zamanlardan bahsettiğim için.
Sus artık. Çal.
Bazen yorumları okumak için aşağı kaydırdığımda şöyle yorumlar görüyorum. O zamanları bana hatırlattığın için teşekkür ederim. Bu cümle o kişinin sadece güzel oyun anılarını içermiyor, bunu fark ettim. Ayrıca gördüğüm herkesin artık hayattan keyif alamıyorum demesi bu videonun konusu olmak zorundaydı. Çünkü basit haberlerle uyutulduk, azla yetinmemiz söylendi.
Arif Beyler diyor ki eskiden ev
İstem
Ne diyorsun?
araba hayalimiz vardı, şimdi peynir alamıyoruz.
Oğlum ya gerçekten çok üzücü. Hani bir de ben mesela şeyi çok görüyorum. Ben küçükken arkadaşlarımın bilgisayarı falan vardı. Ya okuldaki çoğu arkadaşım bilgisayarı vardı. Ben hani özel okula falan da gitmedim. Yani standart mahalle okuluna gittim yani. Ee, orada hani normal durumda insanlarla ben benim de hani durumumuz çok iyi değildi ailecek. Ama evindeki bilgisayar çoğu insanın okey bilgisayarı olurdu yani. Mesela şimdi ben görüyorum. Herkes şey diyor, abi bilgisayarım var hani oyunu açacak diyor. Oğlum o zaman hani biz Crysis falan bile oynayacak bir bilgisayarı alabiliyorduk yani. Çünkü o kadar ekstrem değildi ki. Bu, şu an sen beş bin liraya falan yani oyun açabilecek bir bilgisayar alamıyorsun yani. beş bin lira. beş bin lira az bir para da değil yani. beş bin liraya LoL'ü zor açıyor, anladın mı? Öyle Triple A oyun oynayacak ekran kartları falan yani öyle bir dünya yok yani.
İstemeden ve farkında olmadan o eski güzel hayatın
Babam asgari ücretliydi. Bana ve kuzenime P C almıştı ama. Oğlum benim babam da öyle emekli maaşıyla yani bana bilgisayar dizmişti mesela. Crysis'i açıyordu. Benim kıstasım oydu. <laughs> Crysis açıyor muydu? Açıyordu. Ha, kare monitörüm vardı. bin iki yüz seksene bin yirmi dört. Ha, oynatıyordu yani. Kod dört falan oynadığımı hatırlıyorum ben o bilgisayarı rahat rahat. Hani C D M D takaslıyorduk arkadaşlarımla. Onlar da bilgisayarlarında oynuyordu öyle.
farkında olmadan o eski güzel hayatın elinden alındı. O yüzden ince sebeplerin hayatımızı ne kadar etkilediğini görmen gerekli.
Evet.
Anlattığım bu hikayede oyunu iyi yönetmen çok önemli.
Ne oluyor lan? Samsung değildi ya. BenQ'ydu. BenQ kare. Elden Ring'in altı yüz lira olması da çok komik bu arada ya. Sonra ne oluyor biliyor musun? Yani iyice oyun firmaları tarafından siklenmeyen bir ülkeye dönüşüyoruz sonra. Böyle bir döngüde gidiyoruz. Çünkü abi kimse burada hani gidip Elden Ring'e ben hani bana soruyorlar, geliyorlar beş yüz lira verilir mi Elden Ring'e abi diyorlar. Abi verilmez. Yani <laughs> paran varsa verirsin. Ama yani hani meraklısıysan verirsin. Durumun ben diyemem ki bir oyun beş yüz, çünkü hiçbir şekilde bir oyun beş yüz lirayı hak etmiyor yani bence. E ne oluyor sonra? E normal bir durumda olan bir insan beş yüz lira oyun almıyor yani. Benim ben yayıncı olmasam ben de almam yani. Açıkçası söyleyeyim. Hiçbir oyun beş yüz lira olamaz chat. Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaannene abone yap.